Selamlar abi. Jax aldım. Kamil var karşımızda. Biraz değişik oyun olacak mı? Oo, enteresan. Garip bir şey oldu da. Adama şey atamadık.
İşime ivme kazandırıyor.
Enteresan mı olay? Gel kapışalım kanka. Ben daha güçlüyüm ama oynuyoruz. Bizim çar güçlü arkadaşlar bir levelde. Saldırı yüksek olduğu için de. Ben şimdi Q'm gelecek. Atlayıp da alacağım. Ay yedik mi onu? Neyse. İyi oynadık ha. Flash yok. Flash yok. Çünkü niye yok flash'ı? Ignite girmiş. Güzel. Sesi biraz kısayım. Sağır olmayalım. Çakalım bir şöyle. Bir iki tane minyon kesek level alacağız ama. Minyon ölün lan. üç olayım. Bunu tankladık. Neyse. O şimdi de alacak bize. Ignite'i var. Hadi görüşürüz kanka. Evi de alamadık. Kesemez bizi ya. Atlar mı sizce? Fena deli ettim çocuğu. İyi wave bize çık. İyi, iyi iş yaptım. Güzel güzel. İyi oynadık arkadaşlar burayı. Bunu alsak ne olur? Ne olur sizce? Bir şey diyeyim mi? Adam fena tehdit ettim. De şu teleport işi bilmiyorum ya.
Bilenlerin yüzüne güler.
Güzel güzel de Diana gelmesi olurmuş. Büyük planı aldırmayalım bence ya. Ne diyorsunuz? Onu alacak değil mi? Güzel. Onu vurdu. Onu da vursun hadi. Peki dive atar çocuğa.
İşimi bitireceğim.
Allah belanı vermiyor. Tamam. Bir tane dokunsun bize bence. Aha güzel. Tamam. Dokunsa şahse dedim ama okey hallettik. Kim geliyor? Kan geliyor. Allah belanı vermeyesin ya. Bunu keser miyim? Böyle gibi ya. Daha korktu. Milyonlar var ya. Okey ya bence burası. Peksimet var ya hile. Bak Peksimet net hile. Harbi diyorum hile. Şunu alacağız. Şunu alacağız, şunu alacağız. Şunu alacağız. Okeyiz ya. Devam edelim abi. Tamam. Devam ki devam ki abi. Bot mu süper kolu geldi.
Güzel. Bu çocukta spell yok. Camille'i biraz darladık. Adam iş yapamadı. Oynayamadı laning'i. Yani ilk bir flash yok. Ignite'de oynuyor. Onu kullandık abi. Ignite Camille'i gördünüz mü? Trade'e girip kesmeniz gerekiyor. Flash yok ya. Onu değerlendirmek lazım. Bizim içeride atlıyor zıplıyor. Lane de bizi itti. Güzel. Şu an çok rahatız abi. Lane de itti. Hiçbir şey yapmamız yok. Farm alıp geçeceğiz. Mesela A P Jax yapacaktım da çok A P var takımda yani. Aşırı fazla var. A P Jax'ı seviyorum biliyorsunuz. Çok zevkli oynaması.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Üf, ne vurdum herif falan. Aa, şey vardı. E'si vardı, unuttuk. Keserdim devam et de E'sini unuttuk arkadaşlar. Wave'i biraz daha şöyle. Neyse Wave'i alalım ya bence. Ne diyorsunuz? Alalım ya Wave'i. Yani normal almamak lazım da sıkıcı oluyor. Yani normalde bu wave'i freezelemeniz lazım burada. Kamerayı atlamanız lazım. Yani sıkıcı oluyor abi. Adam farm alsın biraz oynasın. O kadar ezersek nefes alamaz. Plate aldık mı? Plate alırsam bitiyor item. Plate alırsak okeyiz arkadaşlar. Zınk. Hadi bakalım. Şu wave'i de alacağım. Peximet, bu arada Peximet var ya harbi çok iyi hayat kurtardı. Ama altı da olduk. Wave it base yiyelim ya. Farm kaçırmadan çünkü Jul aldık abi. Farm kaçırsak olmaz. Tabii plate aldım. Adam gelmiyor.
Geliştirmediği herkes başarısızdır.
Güzel. Plate aldık. Base'lesem mi ya? Bilemedim. Yemiş var mıdır? Hı? Var mıymış? Var. Oo süper süper süper. Bunu aldım. Çok iyi oldu ha. Çünkü wave... Şöyle arkadaşlar lol nasıl bir oyun biliyor musunuz? Şimdi şu wave'i benim almam lazım. Beyaz gelirsem hepsi kaçacak. Ve X P'de geri kalacağım. Şu an iyi durumdayız. Alabildiğimiz kadar almamız gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. İtem olarak eşitsiz. Base'de attığım an eşit bitecek. Bir stun'la attım adam oraya. Oğlum nasıl değdiriyorsun ya?
En iyiliğini gördükten sabır.
Aa. Güzel. Ultilesem keseriz ya. Splash yok biliyor musunuz mu? Abi.
İstersen bir daha düşün. Ama yine kazanacağız.
Neyse. Allah'tan saldırır bizi. Ölüyorduk.
bir, iki, üç neyse. Geliyorlar bana. Oha! Saçmalığa bak. Adam vuramadan kestik adam. Kim geliyor buraya? Base atacağım kanka. Gelme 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 gelme. Tamam. Oy, çok clean çıktık arkadaşlar. Wave kaçtı ya. Neyse. Yapacak bir şeyim yok ya. M F'in burada işi ne yani abi? M F değişik. İşi ne burada bilmiyorum. Camille, Camille de iyi oynadı buraya. altı oldu falan ama W vurdum. Fena burst attık abi. Beklemedim hasarı. Ölmüyor çar ya. Jax biraz bozuk bir şampiyon. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ay alamadım ondan. Şu alacağız. Güzel. Şu gelen wave'i alacağım. Ortada takılacağım böyle ya. Bizim bot da iyi. Her yere yeniyor lan şu an. Güzel. Camille bota mı gitti? Niye dellendi acaba? Ha? Camille gel aşkım. Niye gittin? Dinlenip gitti çocuk. Manyak herif. Ne gitti acaba? Hı. Enteresan. Kule alırız abi, sıkıntı yok. Geçsin bakalım. Adam yani lane oynayamaz çünkü bir kere kesti kazandık lane'i. Çünkü Ignite girmiş. Ve kaçabileceği bir şey de yok yani. Ace'i var sadece. Ace'de kaçarak kaçmaya atarsa hani E M'e karşı yeniyorum ben trade'i. Çünkü true damage vursa bile saldırı hızım yüksek olduğu için. Skill'ler de iyi vuruyor, kazanıyorsun. Oğlum minyon Allah belamızı versin, hepsini kaçırdık lan. Asıl minyon wave kesme şeklimiz var oğlum, hepsini kaçırdık. Ben bunu kule altı vursam ne olur acaba ya? Ne diyorsunuz? Kule alırım ya. Kaçamam ki kanka, kule alacağım. Kaçabileceğim bir yer yok kankam yani. N T diyelim ya. Salması lazım. İki sağlı zaten. Yani yapabilecek hiçbir şey yok. Kaçarsak yakalıyorum. Her türlü kesiyorum adamı. Fena tilt oldular. Hmm, Trinity bitti. Abi de o kadar şey yaptık. Lane X P alsın diye ama adam tilt oldu. Lan oğlum kaçtı. Tamam, base dedik abi. Şu an okeyiz. Item almam lazım. Çünkü üstümüzde iki bin gold var. Bu para harcamamız gerekiyor. Hmm. M F atıyor. Atsın bakalım. Bot, armor bot alacağım. Çünkü Camille A D vuruyor, M F de A D vuruyor, Z de vuruyor, Kayn de vuruyor. O yüzden armor bot çekeceğiz. Buradan devam ki abi. Ne oldu? Bizimkiler ölmüş mü? Şimdi dayan herkesi pingliyor herif ölüp ha. Neyse bir şey, bir şey var yanında aynada. Herkesi pingliyor. Öldü gibi pingi koyuyor, hiç acımıyor. Oho, yedi level olmuş Morgana. Tek kala kala botta. Hadi oğlum kesin onu. Kaç. Şey değil mi? Kötü oldu ha Camille'in botta olması.
Aha. Şey olmasa anla ki. Şey olmasa Camille şey Camille diyorum, Kayn'ın Reis olmasa Jinx onu da keserdi. İyi, iyi vuruyorsun. Buradan devam abi. M F de gelmez buraya. Z K S büyük ihtimal Z gelecek. Onu da keser miyiz? Bakalım ya. Zor Zed'i kesmemiz. İyi vuruyoruz abi değil mi? Hasar çok iyi. Baksanıza abi. Ben burada abanacağım kuleye. Vardı koyacağım şuraya. Görmek istiyorum geleni. Z gelecek. Zed'i kesme şansım var ama. Allah belanı vermeye. Morgana da gelmiş. Kötü oldu. Zed okey de Morgana olmaz ya. Kes ver abi şunu. Güzel oldu bu. Bot lane'de kule alacağız. Gelsin bakalım. Zed'i keserim de Morgana bizi çok ağır counterlıyor arkadaşlar. Acayip ağır counterlıyor. Morgana kudurdu ya. Baksana. Kayn da geliyor. Fena kudurdu bunlar. Ne oldu herkes burada? Tilt ettim herifleri. Kayn kes oğlum golem, bir şey olmaz. Bu, bu nerede var var ya. Bana geliyorlar mı? Yok. Bak botu açız. Gördünüz mü? Botu aldık abi şu an. Adamlar bize geldi, botu aldık. Ki ben çok rahat oynuyorum. Flash'ım her şeyim var ama keserler beni. Dikkat etmek lazım. Tamam bittiler. Adamlar hasta gibi üç kişi topa geldiler. Çul bitiyor. Aslında devam etsem ben bize de harcarım burada ya. Değil mi? Harcarız bence. Ama Kayn gözükmüyor. Bilemedim. iki milyon lazım. iki milyon abi. iki milyon lazım arkadaşlar. Kule vurursa ölürüz.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Manam bitti. Manam bitti. Abi manam bitti. Manam bitti arkadaşlar. İki tane ilat yemişiz. Hmm. Şarın da manasal sıkıntılar var galiba. Vallahi üzdü. Mana etmesi bayağı kötü oldu. Ulan arkadaş. Ulan arkadaş ya. Bir tane daha şey yapsak şunu aldık. Neyse teleportum var. Kuleyi alacağım. Kuleyi alacağım da mana etme şey olmadı ya. W koysam kesiyordum. Ama letal girsek olurmuş biliyor musunuz? Hortlak sanki iyi değil gibi ya. Çok tank yok hani. Letal alsak olurmuş. Ben bunu keserim. Flash'ımı harcamasam iyiydi ya. Görecek mi acaba? Dur bakalım keselim. Kayn tank olursa kazanırlar söyleyeyim. Yetişeceğim ben bunda, bir şey yok. Öldü. Gel bakalım babanın kucağına.
Hadi bir kanka sen be. Güzel. Adam leveli benden ne yüksekteymiş, okey. Nice. Rahatladım. Zed önce rahatladım. Az önce keserdik de maalesef Miyana'ya bitirdik, Miyana'yı. Şu E atmayacağım milyonlara ya. Dümdüz buraya gideceğim. E biraz E ile ultiye basınca mana bitiyor arkadaşlar. Hele Q'ya basınca iyice bitiyor. Burası Camille oynuyor. Camille'i kessek Zed de ölür müydü bilmiyorum, emin değilim. De kuleyi alacağım. Bizimkiler de bot açıyor zaten. Jinx bayağı fet. Oo, kuleyi de bunlar ilk kuleyi almış mı acaba diyeceğim. Ben aldım değil mi kuleyi? Aynen. Sonra aynen onlar aldı. Çok fet olmuş herif. İnanılmaz fet. Ben de aynı adam yani itemde. Tek kılıcı almış. Kuleyi de alacağım dostum. Blue'unu da alacağım. Blue varsa onu da alacağım. Seviyorum ya League of Legends'ı. Abi öndeyseniz bunu yapmanız lazım. Önde olduğunuz her an adam ormana girin. Ne varsa alın abi. Gromp, Blue, Red ne varsa. Bunu yapmanız lazım ki Kayn düşsün oyundan. Çünkü Kayn fed şu an. Çalsa sinirim bozulur valla. Tamam bir de gidelim abi. Bunlar. Geliyorum buraya. Geliyorum kanka, yardım edeceğim sana. Gel oynayalım buraya. Devam etmiyorum. Beni gördüler mi abi? Ne oldu? Lan büyük kaçıracaksın lan. İyi aldı. Ejder'e gitmiş adamlar. Ejder'e gidelim. Bunu atlayabiliyor muyum? Oha atlayabiliyormuş. Ejder'e gitmiyorlar. Ne yapıyor oğlum bu adamlar? Neyse topa çıkacağım. Enteresan. Kule alabiliriz. Hadi kule alalım. Burayı aldık ya. Niye ping atıyor acaba? Çok garip server ya T R. Enteresan bir server yani. Kayn Diana. Bu arada Kayn counterlıyor. Oğlum çok iyi. Herkes toksik. Bizim takım da toksik, rakip toksik. Ama T R'dekiler yine oyunu biliyor yani. Adam wave itmeye, kule almayı falan bilmiyor yani. Alınca flame yedik. Ne bilmiyorum. Ki mid kule en önemli kule arkadaşlar. Devam edeceğim. Güzel. Buradan bir şey diyeyim mi? Kule alırım. Kayn gelmesin sadece ki Kayn orada. Kayn çok sıkıntı arkadaşlar. İnanılmaz sıkıntı. Ve Camille de top iyi durumda. O nasıl oluyor lan Camille? Belki herif. Açacağım ki.
Burayı intro açmaktan farm almak daha mantıklı şu an. Niye derseniz. Çünkü erken oyun. Ama alırsam bota gideriz. Dur, alacağım ya. Bota gideceğim alıp. Botu salım yarayım. Tamam. Kayn'dan uzak duralım abi. Kayn bizi counterlıyor. Oğlum bende ne biçim para var, bu ne? Acayip para var ha üstünde. Jinx salsana, botu yarayacağım. Salması lazım bana orayı. Salar mı ki? Emin değilim, salar mı salmaz mı? Şunu alacağım ama. Sal dostum, sen mid'e git takıl, adamlara fight yap, bilmem ne yap. Ben buradan açayım oyunu. Şu an Jax oynuyorsanız arkadaşlar fight yapmanıza gerek yok. Çünkü şampiyon fight'ta güçlü değil. Morgana var ya. Bizi mahvederler. Kayn Morgana falan oynayamayız oyun yani. Öyle diyeyim ben size. Hiçbir şeye yaramaz bizim şampiyon. Ki topa çektik adamları şimdi. Base bot yaptık, çok iyi oldu. Red buff'ı var mı bilmiyorum ama burada kule alabilirim. Şu an fight var. Çok güzel ya. Oyun var ya. Takım yanımıza gelmiyor. Fight atıyor. Adamları oyalıyor. Ölmüyorlar da. Tam istediğim takım denk gelmiş yani. T R'de biliyorsunuz abi push atmak imkansız normalde. Çünkü yanınıza gelirler. Ölürler. Trollerler. Fightlar için şu anda kule aldım. Takım harbi çok iyi oynuyor ya. Helal olsun çocuklara. Biz de kuleye tek atıyoruz. Çok garip bir hasarım var. Fark ettiyseniz tek atıyorum kuleye. Ya açmayacağım ya. Buraya geçeceğim. Oğlum X yapmayı unutmuşuz. Burada ready var mı ya? Varsa da alalım. Set vardı. Flashlasam keserim ha. Tamam, base'leyelim ya bence. Bence base'leyelim, şunu alalım. İtem bitmiyor ama iyi oldu bak. Topta adam farm almaya çalışıyor. Bu botu da yarayacağım ben şimdi. Hatta devam edelim. Fight çıktı. Kayn ölürse oynarım. Kayn ölmüyor ama. Oynayayım mı buraya? Vur abi. Tamam, bunu alalım. Kayn yakalamak zor da Camille'i kesebiliriz ya. Güzel. Burayı da oynarız da manam bitti oğlum. Nasıl çar lan? Mana dayanmıyor. Vuramam ki kanka. Burayı alalım. Güzel. Yar abi. iki de açalım. Morgan dellendi. Yat yaz o şeyi. Şey yat yaz ona dellenmiş. Burada M F atarsa M F uçarız da atmıyor. Tamam, burayı da açalım abi. Bir şey diyeyim mi? Bayağı hızlı ilerliyoruz ha. Vur oğlum kuleye. Jinx'e şu an şey var ya, oynayabiliriz. Güzel, buna vuralım. Vur oğlum Jinx. Vur oğlum. Şey diyeceğim, kuleye ben de çok vuruyorum. Bitti oğlum oyun. Bu ne? Vallahi oyun bitti arkadaşlar. Vallahi oyun bitti. Bu ne lan? <laughs> Aha! Bu ne oğlum? Tek ileri işte oyun bitirdik. Adamlar minyonları kesse ölmekten çekinmese etmiyor maç. Enteresan oyun.
Güzeldi. Jax arkadaşlar. Harbi Jax. İyi başladık abi. Şimdi iyi de puan verdi. Devam etsek hayvan gibi elo işi olur yani. Bunun M R yüksek büyük ihtimalle. Şu adam lig ne acaba ya? Altın ikiymiş. Bunlar altın plat arası galiba. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.